Çikolata gibi kokuyor. Emin olmalıyım.
Yes!
Her şey açıkta zaten. Şanslıyız. Vay canına, güzelmiş.
Awesome!
Ne leziz donatlar. Marmelat ay da harika görünüyor.
Cool!
Bu peyniri sevdim. Ama çikolata ile iyi gideceğine emin değilim. Neler oluyor?
Wow.
Çeşmem peynirli oldu.
How sweet!
Doğru, şimdi kesinlikle seveceğim. Sanırım acele ettim.
No!
Ayıcık, bakma şuna.
Let's go.
Kimin hoşuna gideceğini biliyorum. Fareler, farelerden korkuyorum. Çığlıklara dikkat etmeyin.
Mmm.
Tadını çıkarın. Hepsini yedik. Sonunda bitti. Benim sıram.
It's my turn.
Çikolata ve donat dünyadaki en iyi ikili. Çeşme pembe oldu. Ne leziz bir krema. Onu bütün donatlara dökeceğim. Nefis. Duramıyorum.
Mmm.
Bu harikaydı.
Mmm.
Okay.
Sadece ben kaldım. Başlayalım ayıcık.
Wow.
Vay canına, çeşme maviye döndü.
Wow.
Bu bir mucize. Bu marmelat için harika bir şey.
Awesome!
Hoşuma gitti. Devam edelim. Ne şans ama. Andy, neyin var? Bir uzaylıya dönüştü.
It's got me!
Neden böyle bağırdığınızı anlamıyorum.
What the?
Bu benim parmağım mı? Bunu nasıl yapıyor? Harika. Kendi süper güçlerim var. Kim var burada? Aa, kendimi kötü hissediyorum. Ben de. Çok korkaklar.
Bizi sihirli bir şeyler bekliyor.
Hmm. Okay.
Tam olarak ne olduğunu bulmamız gerekiyor.
Here we go.
Vay canına, hamburger.
Awesome!
Sadece muhteşem görünüyorlar.
Cool!
Bingo! I love you.
Aşık oldum.
What?
Bir ama var. Burgerler tatlı kremalı hiç gitmiyorlar.
Let's go.
Denemeliyiz şunu. Burgerin değişti Kate.
Yahoo! Fantastic! Great!
Tatlı oldu.
How sweet!
Şimdi bu pasta burger. Ne lezzetli bir çilek. Ben de isterdim.
Okay.
Tamam, riske girmeyeceğim. Hepsi benim.
Aww. Mmm.
Ne kadar tatlı.
How sweet!
Diyecek bir sözüm yok.
Oh my God! Wow!
Yediğim en iyi burgerdi. Umarım harika bir dönüşüm beni de bekliyor. Bir şeyler yanlış gitti. Şimdi bu bir buz parçası.
What? Oh!
Onunla ne yapacağım? Isırmak imkansız.
It's my turn.
Umarım bende iyi olur.
Yahoo! Hey, you! Ew.
Ne pis bir koku.
Uh-oh. No, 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 please!
Bu olmasın ya. Küflü peynir.
Okay.
Tadı göründüğünden daha kötü. Kusacağım. Nasıl da iğrenç. Bakamıyorum. Çok daha iyi oldum. Gerçi bu kitabı atmak zorunda kalacağım.
Wow!
Çeşme hala çok iştah açıcı görünüyor. Bu doğru.
Yes!
Okay, here we go!
Limon olmasın ya. Ekşiden nefret ediyorum. Bende yine marmelat var. Alınmayın ama bu dondurma en iyisi. Tatlı krema limonun ekşiliğini kapatabilir mi? Bu ne?
Ooh, what's this?
Denemeliyim.
Okay.
Büyük bir şeker gibi görünüyor.
Ekşi şeker mi demek istedin? Eminim marmelat gözleri tatlı olacak. Ben denemek için sabırsızlanıyorum. Ama nereye gittiler?
Where?
What?
İşte onlar.
Oh
my God!
Gözler bizi izliyor. Size öyle geldi. İştah açıcı görünüyor. Bence hiç de öyle değil.
Wow! Hey!
Okay.
Ama dondurmam başka bir şey. Hemen üzerine krema dökmeliyim.
Oh.
Kate, ne oldu?
Where?
Bunu buraya koyacağım.
What?
I don't know.
Göz, korkuyorum.
Oh.
İşte şimdi tek boynuzlu at gibiyim. Bu enfes. Hiç şüphem yoktu.
I'm waiting.
Hazırım.
Oh my God!
Ne büyük bir karpuz.
What?
Ama çiğ balıktan daha iyi.
Oh no!
Vay canına, yine şanslıyım. Ne lezzetli bir krema.
Hey!
Nasıl başlasam? Karate teknikleri deneyeceğim. Bu karpuz sarı. İlginç.
Okay.
Deneyelim. Hoşuma gitti. Devam etmeye hazırım. Bir kaşık daha yiyelim. Ama çok fazla çekirdek var. Onlardan kurtulmalıyız. Ne yapıyorsun Emma?
Oh.
Her zamanki şeyler.
Uh-oh.
Sadece biraz hedefim olacaksın. Tam isabet. Ya acıyın bana.
Here we go.
Bu kokuşmuş balığı yemeliyim. Hayır, hazır değilim. Bu ne?
Oh, really? What the?
Tamam öyle olsun, deneyeceğim. Bakın.
Here we go.
İğrenç. Hayır.
No.
Bir daha yapmayacağım. Tüm pastamı seve seve yiyeceğim. Krema ile başlayalım. Şimdi hepsini deneyeceğim. Kate, eğer bu kadar seviyorsan pastanın içinde yüzebilirsin. Beni kirlettin. Bu bir şakaydı. Çok komikmiş.
What?
Oluşturmalı. Orta tempo kötü bir başlangıç değil.
No.
Şanslısın.
Wow. Yes.
En çok ben şanslıyım.
Oh, man!
Oh hayır, bu Tabasco.
No.
Sanırım sıcak bir tura çıkacağız. Vay canına, ateşim yükseliyor.
Ew.
Korkuyorum. Başla Monica.
Mm-hmm.
Tamam, sadece hazırlamam gerekecek. Bir kaşıkla Tabasco dökelim.
What?
Oh no.
Anlamıyorum, bunu neden yapıyorsun? Bu yavaş yavaş yememe yardımcı olacak. Çok yavaş. Ateşim yükseliyor. Gittikçe ısınıyorum ve daha da ısınıyorum. Zavallı şey. Yanıyorum. Hadi biraz soğuk et yapalım. Teşekkürler. Böyle çok daha iyi. Asıl sana teşekkürler. Et mükemmel kavrulmuş. Tabasco'nu unutma Kate. Hatırlatmasanız iyi olurdu dostlarım. Sanırım şimdi bir şeyler olacak. Bitti, başardım. Geriye kalan tek şey patlamamak. Olmadı. Ama şimdi çok şık saçlarımız var. Yavaş yavaş sürüneceğim.
Oh. Huh.
Sonunda size süper hızın ne olduğunu göstereceğim.
Ne kadar güzel şekerler. Acele etmeyin kızlar. Hadi her şeyi karıştıralım.
Huh?
Vay canına, ne kadar harika oldu. Bunu ilk ben yemeye çalışacağım. Enfes. Hadi aç. Pes etmeyeceğim. Ay çarptım. Ama şekerler bitirdim.
Yeah.
Aferin sana. Şimdi sen Kate. Denemeye hazırım. Monica haklısın. Bu çok lezzetli. Uyumaktan kaçınmak için eğlenmeye öneriyorum. Kate'in porsiyonuna biraz lezzet katalım. Ne kadar ekşi. Hemen dilimi yıkamalıyım. Sen bunu yaparken ben bir şeyler yiyeceğim. Zamana bakın, bu şekerleri sizden 10 kat daha hızlı yiyeceğim.
Huh?
Nereye gidiyorsun Mary?
What? Oh.
Her şeyi yarı yolda bırakamam. Ama görünüşe göre mecburum.
Huh?
Şeker yağmuru harika.
Yay!
Bu harika oldu.
Oh.
Yine şanslıyım galiba.
Hmm. Oh.
Ama ben değilim.
Okay.
Çin eriştesi. Bu yemeği seviyorum.
Huh?
Bakalım onu bir çubukla nasıl yiyeceksin? Garip. Burada yeterli alet yok. Yine de eminim bunu yapabilirim.
Mm-hmm.
Bir sürü aldım. İşe yarıyor. Ağzım sulandı. Boğulacağım resmen. Hazır. Sıra sizde.
Mm-hmm.
Harika. Üstelik ben de açım.
Huh?
Çubuklarıma ne oldu?
Huh.
Erken seviniyorsunuz. Başaracağım. Korkarım uzun süre beklemek zorundayız. Hadi ama yapmaya devam et. Ne acınası durum. En azından bir şey. Hiçbir şeyden daha iyi. Nefis.
Gerçek şampiyonu görmeye hazırlanın. Bu noodle'ı saniyeler içinde bitireceğim. Hadi bakalım. Vay canına, o çok kollu bir Buda gibi. Hazır. Başım dönüyor. İşte şimdi ben şanssızım. Sonunda her şeyi çabucak yiyebilirim.
Wow.
Vay canına, bu marmelatlı kurdele. Nefis. Bakın onu ne kadar kolay açabiliyorum. Onu yemek çok kolay. Harika. Gerçek aşk. Ben tamamım. Devam edin. Nasıl istersen. Çilekli tat harika. Ekşi ama. Nihayet ne zaman bitecek?
Oh.
Süreci hızlandırmamız gerekecek.
Aha!
Aferin Mary. Aferin sana Monica. Başarını tekrarlamaya deneyeceğim. Hadi bakalım. Ne hız ama.
Oh.
Yıllarca süren eğitim beni gerçek bir şampiyon yaptı. Üzgünüm, neredeyse yangın çıkarıyordum. Yaşasın, sonunda yüksek hız. Mary ve ben oyun dışı kaldık. Çifte şans. Marmelat kavanozlar. Şimdi onların tadına bakalım. Vay canına.
Oh.
İçeride bir şeyler var. Bardağa dökelim. Şimdi sonuna kadar tadını çıkarabilirim.
Ooh. Mm.
Mükemmel bir icat. Harikaydı. Şimdi siz. Şimdi kendimi kaybedeceğim. Benim de bununla nasıl başa çıkacağım konusunda iyi bir fikrim var. Her kavanoza bir tüp koyalım.
Bu süper oldu. Bu turdan çok memnunum.
Mm-hmm.
Korkarım sizden daha iyi olamayacağım. Ama deneyelim.
Oh.
İş uzuyor. Kestirebiliriz. Biraz daha, biraz daha. Acele edecek hiçbir yerim yok. Müdahale etmemiz gerekecek. Tabasco'yu ekleyelim ve süreç hemen hızlanacak. Bir kavanoz daha. Yanıyorum. Yine şanslıyım.
Mm. Huh.
Bundan memnun olduğumu söyleyemem. Ve ben de bu zevki paylaşmıyorum.
Mm-mm. Hmm.
Tatlı jeller.
Wow.
Benimki mavi. Benimki yeşil. Eminim en lezzetli olan. Kesinlikle. Dilimi yutabilirim. Bu kadar çabuk bittiği için üzgünüm. Zevki uzatabilmem için bir şey buldum. Ne güzel bir spiral. Teşekkürler, çalıştım. İşte bu bir atış.
Ah.
Pekala, başlayalım. Bu jel beni uyutuyor. Hey Kate, kendine gel.
Mm-hmm.
Tamam, sana yardım edelim. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Yüzümdeki jel çok lezzetli.
Ah.
Senin sıran Monica.
Mm-hmm.
Son damlasına kadar jeli yiyeceğim ve bu konuda bana yardımcı olacak sıradan bir mandal. Bakın. Ne kadar tatlı. Harika. Sanırım işe yaradı. Katılıyorum. Ben bir dahiyim. Şüphesiz. Sonunda şansım bana güldü mü?
Wow. Hmm.
Bana da. Ama bana değil. Görünüşe göre hepimiz şanssızız.
Oh no.
Kokuşmuş peynirden nefret ederim. Onun görünüşü bile beni hasta ediyor. Kokudan daha da kötü oluyorum. Ama yine de tadacağım.
Düşündüğüm kadar kötü değil.
You.
Nasıl zor oldu? Hemen nefesimi tazelemeye ihtiyacım var. Böyle daha iyi.
Ugh.
Aslında pek değil. Bu peynirin tadını nasıl geliştireceğimi biliyorum.
Wow.
Çilekler, bu daha iyice. Katılıyorum. Ama yine de iğrenç. Ama yapılacak hiçbir şey yok. Sonuna kadar her şeyi yemeliyim. Bu bildiğim en iğrenç yemek. Vay canına, onu mahvetti.
Ugh.
Şimdi denemekten çok korkuyorum. Peynirin tadını tatlı balla kesmeye çalışalım. Planımın işe yarayıp yaramadığını kontrol edelim. Peki iyi değil. Ama eminim bal olmasaydı daha da kötü olurdu.
Mm-mm.
Dayan Kate. Başardım. Şimdi çok fazla bala ihtiyacım var. İşte böyle çok daha iyi. Başardık Mary.